Değerli dostlar, yeni yılınız kutlu olsun. 2021 sıkıntılarımızın hafiflediği, mümkünse tamamen giderildiği, sağlığın, huzurun hakim olduğu bir yıl olsun. Yılbaşı gecesi ekranlar ünlü yıldızların gücüyle reyting mücadelesi verirken Habertürk Fatih Altaylı ile farklı bir şey yaptı. Fatih Altaylı'nın hazırlayıp sunduğu Teke Tek Yılbaşı Özel'de ünlü astrologlar konuk oldu. 2021 yılının değerlendirildiği programda yine dikkat çekici öngörüler ortaya kondu. Öncelikle şunu belirtmem gerek. Bizim inancımıza göre geleceği yalnız Allah bilir. Ancak bazı kişiler ya bir yerlerden haber almak suretiyle ebced dediğimiz bazı hesaplamalarla ya da gök cisimlerinin hareketlerinden faydalanarak gelecek ile ilgili adına kehanet mi dersiniz, öngörü mü dersiniz, orası size kalmış, bazı tahminlerde bulunurlar. Hatırlarsınız 2019 sonlarında, 2020 yılına girmeden haftalar önce yine aynı programda Teke Tek'te konuk olan astrolog Dinçer Güner, 2020 yılı için bir virüs yayılacak, herkes evlerine mahkum olacak, restoranlar, kafeler, sinemalar hepsi kapanacak öngörüsünde bulunmuştu. Öngörüsünde başarılı olan Dinçer Güner'den sonra astrologlar bir anda herkesin peşinde koştuğu, ne dediğinin merak edildiği insanlar oluverdi. Görülen ilgi üzerine olacak ki Fatih Altaylı yeni yıla astrologlarla birlikte girdi. Teke Tek programına konuk olan astrologlar Öner Döşer, Dinçer Güner ve Hande Kazanova 2021 yılı için hem sevindiren hem de korkutan öngörülerde bulundu. Astrologların ortak görüşü 2021 yılına çok kötü başlıyoruz. 2021 yılında 3 tarih var ki bu 3 tarihte çok önemli olayların olması büyük olasılık. Sistematik depremlerden bahseden astrolog Hande Kazanova, 2021 yılında toprak ve hava elementi gökyüzüne hakim olacak. Toprak ve hava birbirine girdiği zaman her yer toz toprak olabilir. Toplumların kendi güçlerini ön plana çıkardığı bir döneme işaret ediyor. Hümanizm ve demokrasi ön plana çıkacak. Buna ayak uyduramayan hükümetler gidecek derken 2021 yılı içinde 3 önemli tarihi dikkat çekti. 17 Şubat, 15 Haziran, 24 Aralık tarihleri çok önemli. Bu tarihlerde dünyada çok önemli vakalar bekliyorum diyen Hande Kazanova, Ocak ayı çok önemli. 5, 6, 7 ya da 8 Ocak tarihleri çok önemli. Bu dönem çok ciddi bir bilgi açığı duyabiliriz. Suikastlarla ilgili bir şey olabilir. Özellikle bu tarihler Amerika için öne çıkıyor öngörüsünde bulundu.
Koronavirüsten kurtulacak mıyız? 2021 Kasım ayına kadar koronavirüsten kurtulmayı beklemiyorum diyen Hande Kazanova'ya göre güzel sonuçlar göreceğiz ama önümüzdeki Ocak ve Şubat ayları tüm dünyada sıkıntılı. Bu süreçte pandemide bazı konular yeniden ele alınabilir. Hande Kazanova bu konuların ne olduğu konusunda bir şey belirtmedi. Kasım 2021'de çok büyük bir şey olacak. Yeni bir salgın mı? 2021 yılının 19 Kasım'ına dikkat çeken Hande Kazanova, 19 Kasım'da çok önemli bir tutulma var. Bu dönem çok farklı bir şey olacak. Sürüngen ve yılanlardan gelecek bir olay ya da bu hayvanların itlafına neden olacak bir olay öngörüyorum sözleriyle açıkçası biraz korkuttu. Yeni bir salgın mı diye insan düşünmeden edemiyor. Astrolog Öner Döşer de 19 Kasım'da yaşanacak ay tutulmasına işaret ederken, bu tutulmanın Algor yıldızıyla birleşmesi nedeniyle korkutucu bazı öngörülerde bulundu. Bu dönemde insanların ya da hayvanların kitlesel ölümü, hayvanlardan gelen zararlar yanı sıra depremler ve volkan hareketleriyle gelen riskler insanlığı tehdit edebilir. Bu dönemde bundan sonraki pandemiye hazırlıklı olmayı konuşmalıyız uyarısında bulunan astrolog Öner Döşer, 2021 ve sonrasında üreme ile ilgili sıkıntıların baş göstereceğine işaret etti. İnsan düşünmeden de edemiyor bu öngörüler karşısında. İnsanlığı kısırlaştırma teorileri acaba ne kadar gerçekçi? 2021 yılının ilerleyen dönemlerinde ve 2022 yılının ilkbahar aylarından itibaren buğday fiyatlarının çok artacağı, kuraklık riskinin çok artacağı bir zaman dilimine gireceğimiz öngörüsünde bulunan astrolog Öner Döşer, 2022 yılı için deprem yılı uyarısında bulundu. Öner Döşer, kağıt para döneminin kapanıp kripto para devrinin önümüzdeki dönemden itibaren başlayacağı uyarısında bulunurken, yatırım yapmak isteyenlere de gümüş tavsiye etti. Altın için sağlam yatırım ama yeni yıldız gümüş diyen Öner Döşer, 2021 yılı gümüşün ekstra prim yapacağı bir yıl olacak. Altına nazaran gümüş daha yüksek oranda prim yapacak öngörüsünde bulundu. Astrolog Dinçer Güner içimizi ferahlatan bir öngörüde bulundu. 2021 yılı 2020'ye göre daha zor olmayacak diyen Dinçer Güner, 2021'de Jüpiter, Uranüs, Satürn etkileşimleri var. Ocak, Şubat, Haziran ve Kasım ayları önemli derken bu ayların 2021'e damgasını vuracak olaylara gebe olduğuna dikkat çekti. 2020'li yıllar içinde su savaşlarının başlayacağı öngörüsünde bulunan Dinçer Güner, 2021 yılı için bir resetlenme senesi olacak. Ekonomik yapılar, sosyal ilişkiler, eğitim hayatımız her alanda yeniden yapılanma dönemi, yapboz gibi yeniden yapma dönemi dedi.
Habertürk TV'de dün gece bunlar konuşuldu. Bunlar elbette tahminden öteye geçmeyecek, bilimsel altyapısı olmayan varsayımlar, öngörüler. Allah sonumuzu hayır eylesin. Buradan sonrası için yorum sizin kıymetli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Tekrardan yeni yılınızı tebrik ederim. Allah yuvanızdan sağlık ve huzuru eksik etmesin.